Atma.
LuckyGaming T R'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle yeni bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Bugünkü arkadaşım ne diyeyim oğlum, Altay var, bir de Xmaxter'dan Buğra var.
Aramayı kapatmış gerizekalı.
Allah'ım bu videoda hep böyle aptal aptal işler yapıyor. Benim ilk videom bununlaydı. Ondan <laughs> dolayı.
<laughs>
Neyse beraber çekelim. Zaten attım. Aa ben geçen çektiğimizi attım biliyor musun Buğra?
Zaten o insan mıydı lan?
Hatta çıkmıştı. Yanlışlıkla sildim ben onu. Ya.
Mal sesin kesin.
<laughs> Ee, bu arada Ahmet'in hesabındayım. Zaten başka bir hesapta olmuyorum yani.
<laughs>
Bir dakika, kaç dakika kalmış? Bir dakika kalmış.
otuz saniye ama.
Mal bende bir dakika gözüküyor. Mal.
Ben de otuz saniye gözüküyor. Şu anda otuz sekund yazdı.
Bende ne yazmıyor? Yalan söylüyor işte. Bu çocuk hep yalan söylüyor. Şimdi yazdı. Ana. Kimdi lan bu? Çok tanıdık geliyor.
Kaan.
Aa Yusuf lan bu.
Kaan. Ne?
Yusuf lan bu. Bizim arkadaşım.
Oha gelsin çağır ya.
Okuldan arkadaşım.
Ya da gelmesin lan. Oğlum sırf target yapacağım lan ona.
<laughs> Hayır. <laughs> Tamam. Hayır yazsana ya. Videodayım ben.
Gerizekalı.
Evet. P V P için güzel bir malzeme aldım.
Kılıç.
Neredesin Bura?
İsyancı Buğra. İş başında. Oğlum.
Abi.
Bir kere kaybettim.
Ne?
Oğlum sen sahte kardeşimsin lan. Benim sahte kardeşim. Ha.
Eyvallah. Blue nerede lan?
Mal.
Bura gel gel Bura Bura. Oğlum gel gel sana adam alacağım. Dur. Kim alayım? Şunun baltası, baltası var. Al eşyalarını al. Bura Bura Bura. Lan!
Lan adam geçiriyor bana.
<clears throat> Bura Bura takip ediyor.
Öldüm. Yo beni şu anda takip edemez.
Ediyor.
Ben... Ama ne vuruyorsun?
Oh! Öldürüyordum, ciddiyim öldürüyordum. Gel kanka gel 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 gel. Al bunun eşyalarını.
Gerizekalı zırh giysene.
Giymemiş miyim lan?
Giymemişsin.
Al onları.
Giymemişsin ya.
Blue da kayboldu ya.
Gerizekalı sen.
<laughs> Skype'tayken canım arkadaşım.
Gel gel. Şuradan çıkalım. Bura, bura adam geliyor bura. Senin gelmişini geçmişini var ya. Al şunun itemlerini.
Yemek ver. Acil yemek. Acil yemek aranıyor. Acil aşk aranıyor'un reklamı.
Oğlum orada var lan.
Oğlum burada demir kılıç var. Sen neyin kafası?
Al şunu al ye. Al. Sana kendi yemeğimi attım lan.
Of Gapple attı. Bir YouTube'dan bana bildirim geldi.
Ha tamam. Biri arıyor zannettim var ya.
Olsaydı iyiyim. Olur Xbox seride bizden ok.
Gel şuradan çıkalım. Abi niye takım oluyorsun bir adamla ya?
Benim ayrı
Gel daha iki dakika var.
Texture pack'imi değiştireceğim. Çok kötü. Çok boktan olmuş. Kardeş. Oğlum ben Okcan belki kesmezsem neyim?
Gel kanka.
Team olanlara saygı.
Saldıralım direkt. Ee, öldü lan. Öldü mü ne yaptı? Ha birini kesti. Burası ne lan?
Ben zırhlarımı giyeyim. Çok seksi bir zırhım var.
Bura arkamda mısın?
Yok.
İyi tamam.
Dümdüz mü yardırdın? Evet.
Evet.
Adamlar arkamda.
Lan! Tövbe estağfurullah.
Ha ben adamları saymıyordum da olsun. Adam dedim yine. <laughs> Yemin ederim kesecektim. Shadow Bullet Altay değil ya adı.
Oğlum bir tane daha adam var. Aa Okşanberk.
Okudum yarra.
Lan mal küfür etme.
Aynen oğlum, çocuklara göre değil, küfür etme.
Sefa kanka kayıttayım. Videodayım.
Amına koyayım.
<laughs> Za.
Lan öyle bir lagın anasını. Aa, videodayım.
Piçliğim sana.
Cici yazıyorum ben de ya.
Gerizekalı ben kesmedim mi?
Olsun. <laughs> Abi köpek gibi target attı herife ya.
<coughs> Abi sikerim var ya.
Ya oğlum küfür etme ya.
Ama ya küfür ettiriyor.
S G kaçtı bu?
doksan sekiz Sefa.
Sözde prosun da şey.
E tamam ne?
doksan sekiz.
Sözde prosun da ikide bir ölüyorsun.
Tamam da lobi misin?
Evet. Videodayız ayrıca.
Allah Allah.
Al.
E tamam ben sana şey değil.
Oğlum yemin ederim arkadaşlık yaptık ha. Yani best'e giriyor bu. Elmas X aldı. Bir de yok bir kılıç daha iyi.
Abi öküz gibi hızlı, çok hızlı chestleri topladım lan.
Bir şey diyecektim evet. Kanka. Oğlum var ya bir kere
Ahmet nerede lan?
Ahmet yok ya.
bana yok bana bir afet sormuşlardı siz Buğra'yla kardeş misiniz diye.
Bu sefer. Abi itemlerim gidiyor. Ne oluyor ya?
Sen Ahmet'e benziyorsun lan.
Ne alaka?
Oğlum teker teker konuşun lan.
Lan ben Ahmet'e benziyor mu?
Aslında benziyorsun ha.
Hiç benzemiyorum.
Bana kardeş misiniz diye sormuşlardı.
Adam
Lan çakmak var mı fazladan?
ben daha
Ben de chest'te bir tane olması lazım.
kuzenimsiniz diye ben.
Tamam neyse ben gidiyorum ya. İtemleri toplayacağım.
Ben de yapacağım. Ben de Hunger Games'in yirminci bölümündeyim şimdi. Ama daha hepsini yüklemedim. on ikinci bölümü yüklüyorum şu anda.
Tamam.
Tamam.
yirminci bölümde şey yapacağım. Naked Challenge.
Oğlum çok az lan.
Ya bu çocuk yemin ediyorum geri zekalı bak.
Oha. Yemek verin lan. Üç kalbim kalmış. Ver lan yemek.
Allah'ım Buğra öldürürüm seni he.
Yemek üç. Yiyorum kaçıyor. Gerizekalı sen ölüyorum. Allah bir kalp.
Gel yanıma gel gel pasta vereyim gel al.
Sikerim Altay. Altay ebeni. Altay bana vuruyor.
Altay dalma lan.
Altay bana vuruyor.
Ciddiyim öldürürüm he.
Tam
Oğlum bir kalbim.
Oğlum tam da ağlamaya ne gerek var Allah.
<laughs> O siktir ben vurdum lan.
Koyayım.
Sana yemin ediyorum ki ben vurdum. <laughs>
Çocuk fail
Allah'ım.
Sen bir daha benimle konuşma.
Abi ok attım ama sana gelmiş olabilir kanka bak içimden gelerek söylüyorum bunu. Abi benim takıma bulaştı diyor bir de yüzsüz ya.
Vay.
Şimdi kesmezsen adam.
Vay. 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 Çünkü
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Sefa ne yapıyorsun oğlum?
Sefa gel sen de video çekelim.
Adamı öldürüyorum.
Zekalılar kendi alemlerinde çekelim.
Havuçla dalıyorum adama.
Kanka ben vurmadım ya.
Adama havuçla dalıyorum ananın.
Eli, vakti,
Ben ok attım ama gelmemiştir yani.
Leather setim be.
yazdı, Vasküle yazdı.
Leather setim be bu ne?
Ya sen büyüklerse çok güzel olur.
Leather setlik yaşasın.
Abi teker teker konuşun ya.
Tavsiye.
Aynen. Önce hadi amına aşağı düştüm.
Ya ben
Senin senin alda kaldım.
yemek atsana diyor, yok ki.
Ne yürü.
Hani Altay'a gidiyordum lan sanki.
Arkana bak. Shadow Blue lan onun.
Aa tamam, Altay'ı sandım.
Oğlum teker teker konuşun ya.
Adam sen anlama.
Önce ben.
Bir.
Discounted.
Eğer ipnelik yapıp dalarsan.
Kanka o da alacak bence. Hani öldürdük ya arkadaşını.
Lanet olsun Discounted. Discounted.
Sefacım.
Abi laga bak, bir yeri kırıyorum iki saat sonra geliyor ya.
Senin
Şu an ben portalın içinde geziyorum ha. Portala girmişim, bir ona bir bu yana gidiyorum.
Ya ne yapıyorsun Altay şimdi?
Hayır.
Abi dalmıyorum. Adam gibi oynayalım diye dalmıyorum.
Ben de dalmadım.
Amına kodumun.
E bir de bana küfür et. <laughs> Kanka küfürlüdür diye koy.
Kaybol bebe. Elimde büyüdü kerata.
Onu ben öldür. Öldürmezsem kapıyı
Ah. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum ve yorum atmayı unutmayın.
Yüz like, yüz like.
Oha.